Merhaba arkadaşlar bugün Brawl Stars videoları çekmeye karar verdim. Ama kendi telefonum <laughs> Brawl Stars yok. Tamam. Bugünkü videomuzda en kötü ve en iyi kostümleri puanlıyoruz. Bence Yıldız Şeri en iyi kostümdür. Bana göre Yıldız Şeri en iyi kostüm. Ve en kötü kostüm ise PSG Shelly. Bilmiyorum, bence en kötü kostüm bu olabilir. Zaten Shelly'nin kostümleri çok sevmiyorum. Sadece Yıldız Shelly'yi seviyorum. Ben kostümleri sevmiyorum zaten. Ama bunu çok sevmiyorum. Neyse, sıradakine gittik. Arkadaşlar sırada Emzi var. Arkadaşlar Emzi'nin en sevdiğim kostüm saf gümüş Emzi ve saf gümüş Emzi'yi daha bugün aldım. İlk de almışım. Hayallerimin de. Ve en kötüsü de sanırım, çünkü Emzi'nin bütün kıyafetleri güzel. En kötüsü de sanırım altın hava. Bu kadar arkadaşlar. Şimdi sıradakine geçelim. Sıradaki de Mortis'inki. Bence en iyi olan Mortis aldım bu arada. Çok güzel. Zaten en iyi, en güzel olan Mecha Mortis diyeceksiniz ama bence Ay Gece Cadısı gerçekten en kötüsü. En iyisi de Serseri Mortis. %100 Serseri Mortis. Ama bazılarınız Mecha bu benim tercihim. Mecha Mortis seçebilir. Neyse, Mecha Mortis benim tercihim ikinci. Şimdi Jack'in kostümleri. Jack'in ben bu kostümünü almıştım. Bu kostüm bence en güzel kostümü bu kostüm. Bu kostüme ben bayılıyorum. En iyisi budur. En kötüsü de tabii ki de bu yani. Bu Jack değil ya. Bu Jack değil abi. Bu da tavşancık bildiğin. <laughs> Abi neden böyle kostümler yapıyorsunuz? En kötüsü vallahi bu arkadaşlar. Arkadaşlar da Max var. Max'ın ben bu kostümüne bayılıyorum. Max'ın ama en güzel kostümü bu Max kostümü. En kötüsü de bu olabilir ya da bu olabilir. Bu ne arkadaşlar? <laughs> Yani ben bunun ne olduğunu bile anlayamadım. Bu ne? Ya da şu olabilir. Bak şunu da çok sevmiyorum. Bu Max kostümünü sevmiyorum. Max'ın normal orijinal kostümünü alıp renklendirmişler yani. En kötüsü bu ikisi olabilir. En iyisi Hermes Max. Ben bunu çok seviyorum. Gizemli stratejisinden çıktı. Ve şimdi sırada Nita var. Nita'nın en iyi kostümü tabii ki de herkes bilir ki yani bazıları diyor. Bence Mecha. Nita, Mecha Godzilla işte.
En kötüsü de bana göre fil dişini ben. Kaskı var fil şeklinde olsaydı, ne bileyim farklı olsaydı, ben beğenmedim. Fil güzel ama tadı çok korkunç bunu ya. Ben beğenmedim vallahi yani. Nasıl 299'u bilmiyorum. Taf gümüşten bile daha kötü ya. Güzel ama aslında ben tanımıyorum, korkunç. Arkadaşlar son olarak da Colt'u söylemek istiyorum. Colt'taki en kötü kostüm. Bak, Colt'taki en iyi kostüm Karamelek. En kötü kostüm de Haydut diyerek. Ve görüşürüz arkadaşlar. Sevgiyle kalın. Hoşçakalın. Part 2'de de yorumlayacağım bu videoyu. Umarım.